Bölgemizde şu anda hava şartları sıcak bir mevsim var. Yani uzun zamandır kar yağmadı. Yüksek kesimlere yağan kar oldu. Halen daha yüksek kesimlerin bir kısmında az da olsa kar var. Ama orta kesimlere yakın, sahil kesimlere doğru bir kar yağışını şu anda göremedik. E, tabii mevsim halen daha sıcak gidiyor. Yani şu anda bugün önümüzdeki günlerde de e, mevsim, e, hava sıcakları mevsimin üzerinde seyredeceğinin e, bilgilerini alıyoruz. Tabii bu da e, özellikle bölgemizin en önemli geçim kaynağı olan fındıkta e, olumlu bir sonuç diyemeyiz. E, çünkü neden? E, hava sıcaklarının hızlı bir şekilde yüksek gitmesi e, yaprakların yani fındık tomurcuklarının erken yapraklamasına sebep olabilir. E, tabii ki tehlike de e, en azından bir don tehlikesinin bu şartlarda e, Mart ayının sonuna kadar da devam edeceğini e, görüyoruz. Çünkü geçmiş yıllardan biz bunları yaşadık. E, iki bin dörtte, iki bin on dörtte e, bölgemizde ciddi şekilde e, don olaylarıyla karşı karşıya kaldık. Hatta iki yüz iki yüz elli rakıma kadar e, don olayı e, oldu. Yani fındık, Ordu'da da yaklaşık e, bin, bin yüz, bin iki yüz rakımlara kadar da fındık e, yetişiyor. E, o açıdan e, bölgemizde bu e, önümüzdeki iki aylık süreç e, çok önemli. E, onun için e, inşallah hava şartları düzgün gider. Yani kar yağar. Yani kar yağmasının e, bir tehlikesi yok ama e, eksilere inen bir hava durumu olursa, sıcaklık olursa e, bu sefer de yaprakları açmış olan fındık ağaçlarında e, don olayı gerçekleşebilir. E, o açıdan bir tehlike var. Tabii üreticilerimiz e, bu tehlike karşısında ne yapabilir? Yapacak olduğu en e, önemli konu e, TARSİM, yani tarım sigortalarını yaptırmaları gerekiyor. Çünkü ellerinde tek güvence e, tarım sigortaları. E, bununla ilgili çiftçilerimizi uyarıyoruz. E, özellikle fındıkta e, üç Mart iki bin yirmi dört son tarih. E, bu tarihe kadar e, sigortalarını yaptırmak isteyen e, üreticilerimiz ilgili acentelere giderek sigortalarını yaptırabilirler. Tabi bu sigorta karşısında üreticilerimiz hangi şartlarda kendilerini güvence, ürününü güvenceye alacaklar? Özellikle don olayı, dolu, fırtına, e, heyelan, sel gibi durumlarda yani üreticilerimiz ürünlerini e, güvence altına alacaklardır. E, bununla ilgili geçmiş yıllarda yaşadık. Yani e, zarar karşılığını önemli ölçüde üreticilerimiz e, telafi ettiler.